Yoludur. Hakiki bilgiye ulaşan insan kamil insandır. Hoşgörü temsilcisi Mevlana Celaleddin Rumi tüm dünya tarafından tanınır.
17 Aralık 1273 Pazar günü Hakk'ın rahmetine kavuştu. Mevlana'ya göre ölüm cismin ortadan kalkması değil, Allah'a doğru uçmasıdır.
Çağdaş dostlar, yeryüzünde de var, gökyüzünde de var. Eski dosta ettiğin yemini hatırla ama. Sen her gece ay değirmesini başına yastık edince
Aşk eyledi.
Hani vuslat zamanını arar ya, aslından uzak düşmüş kişi yüzden. İyilerle dost olmam da, kötülerle oturup kalkmam da bu yüzden. İçini yakan gibi, hani bir aşk coşkusu gibi içime düşen benim.
Ölümümden sonra mezarımı yerde aramayın. Bizim mezarımız ariflerin gönlünde ruh tendeki nurun huzuruna kavuşur. Dön semazen dön. Dünyaya dair ne varsa üzerinden at. Öyle bir geç ki masivadan.
Efendim torununuz var galiba.
Evet, 3 tane torunum var.
Neler hissediyorsunuz şu an?
Çok mutluyum, çok duygu doluyum. <laughs> Duyguların yoğunluğunu yaşıyorum şu anda. Bir yandan torunumla gurur duydum, bir yandan Allah'ı anmak, Mevlana'nın vasıtasıyla Allah'ı, ölümün Allah'a kavuşmak olduğunu bilmek çok güzel duygular yaşattı bana. Özellikle ilahilerde.
Çok mutluyum. Çocuğumla da gurur duydum. Bugün özel, anlamlı bir gündü. Bizi çok sevindirdi oğlum.
İlk başta biraz başım dönüyordu ama dönmeye bir hafta iki hafta sonra alıştım ve daha güzel dönmeye başladım yani.
Çok mutluyum. Önce heyecanlıydım.
Semazen olmak nasıl bir duygu?
Semazen olmak çok iyi bir duygu. İlk başlarda başım dönüyordu ama çalışınca başım dönmemeye başladı.
Değerlerine bağlı nesiller yetiştirmeyi hedefledik hep. Tasavvufu biraz olsun hissetsin istiyoruz öğrenciler. Bu şekilde bu tür etkinliklerle tatmalarını sağladık.
Ufaklık neler hissediyorsun? Gösteriyi nasıl buldun?
Bence bu gösteri çok güzeldi. Yani çok beğendim.
Siz beğendiniz mi peki çocuklar?
Evet.
Programa hazırlık aşaması nasıldı? Zorlandı mı çocuklar?
Zordu, sıkıntılı bir süreçti. Çok yoğun çalıştık. Sık sık çalıştık. Ama güzel bir şey çıkardığımıza inanıyorum.